Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Supplementler serisi bölüm 1 kreatin. Bugün kreatin hakkında bilgilendirme yapacağım sizlere. Öncelikle kreatin nedir? Tanımını yapalım. Hücrelere ve kaslara enerji akışına katkı sağlayan bir bileşendir. Organik asit olan kreatin, balık veya kırmızı et gibi besinlerde doğal yolda bulunur. 1 kilogram kırmızı etin içerisinde ortalama olarak 2 gram kreatin bulunmaktadır. 1 kilogram kırmızı eti tüketemeyeceğimize göre biz bunu dışarıdan takviye olarak almak zorundayız. Kreatinin faydaları nelerdir? Yoğun şekilde antrenman yapan kişiler zaman zaman yaralanmalar yaşayabilmekte. Kreatin sahip olduğu antioksidan özelliği sayesinde bu gibi yaralanmaların ve kas kramplarının iyileşmesinde rol oynamaktadır. Protein sentezi üzerinde olumlu etkiler oluşturarak kas kütlesinin artmasına yardımcı olur. Yorgunluk hissini azaltır. Yapılan bazı araştırmalara göre depresyon geçiren kadınlarda olumlu etkiler oluşturduğu gözlemlenmiştir. Kimler kreatin kullanabilir? Ağırlık çalışması yapan veya vücudu için efor sarf edecek egzersiz yapan tüm kişiler kreatini kullanabilirler. Burada önemli olan nokta dozajını aşırıya kaçırmamaktır. Spora yeni başlayan kişilerin ilk 3-6 ayını geçirmesi ve ardından kreatine o şekilde başlaması önerilmektedir. Genellikle kiloya göre kullanılması tavsiye edilir. Fakat günlük olarak hesaplanacak olursa 3 ila 5 gram arası kullanılması sağlıklı olacaktır. Kreatinin zararı var mı? Sağlıklı olan kişilerde zararlı olduğuna dair herhangi bir bulguya rastlanmamıştır. Farklı ilaçlarla birlikte kullanılması veya bileşenlerle birleştirilmesi gibi bir durumda yan etkiler oluşabilmektedir. Bu nedenle alınacak olan dozlarda hassas davranılmalıdır. Genetik olarak saç dökülmesine yatkın olan kişilerde DHT hormonunun artışına yol açtığından dolayı saç dökülmesine yol açabilmektedir. Fakat bu da henüz tam net bir şekilde kanıtlanmış değildir. Yapılan bir diğer araştırmaya göre kreatin kas kütlesini ve kas hacmini %10 oranında arttırmaktadır. Peki kreatin kilo aldırır mı? Kaslarınızda depolanan her 1 gram karbonhidrat yaklaşık 3 gram civarında su tutmaktadır. Kreatin kasların içerisine ekstradan su çekerek kasların içerisindeki su miktarını arttırır. Bu da hacim olarak kaslarınızın daha iri görünmesini sağlayacaktır. Kreatin kullanımıyla birlikte ekstradan su tutumuna bağlı olarak tartıda 1 ila 2 kilo civarında artış yaşanmaktadır. Artan sıvı kas hücre zarlarını gererek protein sentezine artış sinyali gönderir. Ve bu da uzun vadede kas büyümesine neden olur. Kreatin kullanımı boyunca bol miktarda su tüketmeyi unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.